Namazlar cem edilebilir mi? Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Allahü Teala Hud suresinin 114. ayetinde diyor ki: "Akimis salate tarafeyin nehar." Gündüzün iki bölümünde o namazı kıl diyor. O namazı kıl. İki bölümü dediğiniz zaman gündüz güneşin doğmasıyla batması arasındaki vakittir. Orada o namazı kıl diyor. O zaman gündüzün iki bölümü, ilk bölümü ne zaman? Onu da Allah İsra suresinin 78. ayetinde diyor ki: "Akimis salate liduluki şemsini", o namazı güneşin batıya kaydığı vakitte kılın diyor. Güneşin batıya kaydığı vakit, yani doğu ile batının tam ortasını geçtiği vakit öğlen namazı vaktidir. Dolayısıyla iki ayet üzerinde dikkatle düşünüldüğü zaman ilk namazın öğlen namazı olduğu net bir şekilde gözükür. O zaman gündüzün sonuna kadar iki tane namaz kılınması lazım. İkinci namazın vakti yok orada. Allah orada belirtmiyor. Orada belirtmediği için Muhammed Aleyhisselam Medine'de hiçbir problem yokken öğlen namazı ile ikindi namazını önce öğlen arkasından ikindiyi kılmış. Bir keresinde de ikindi vaktinde, yani güneş batmadan önce öğle ile ikindiyi birleştirmiştir. İşte bu ayetlere baktığımız zaman öğle ile ikindi birleştirilebilir. Yine Hud suresinin 114. ayetinde Allahü Teala bir de şöyle diyor: "Ve zülefen minel leyl", gecenin gündüze yakın vakitlerinde de. Arapçada çoğul en az üçü gösterir. Dolayısıyla gecenin gündüze yakın vakitlerinde en az 3 namaz kılmak gerekir. O da gündüze yakınlık, güneşin batması sırasında zaten gündüze ait bütün ışıklar net bir şekilde gözükür. O zaman bir akşam namazı. Bir de güneş ışıklarının tamamen çekildiği gasakul leyl diyor. Gecenin gasakına kadar, yani gecenin en soğuk vaktinin başladığı zamana kadar güneş ışınları ufuktan çekildiği zaman her bölgeye göre gecenin en soğuk vakti olur ve batı ufkunda herhangi bir ışık olmaz. O zamana kadar bir namaz daha kılmak gerekiyor, en az iki namaz. Bunların da Kur'an-ı Kerim'de başlangıç vakti belli akşamın ama bitiş vakti belli değil. Yatsının bitiş vakti belli, başlangıç vakti belli değil. Bu ikisinin arasında da net bir vakit sınırı olmadığı için akşam namazı ile yatsı namazı da birleştirilebilir. Önce akşam namazının arkasından yatsıyı da kılabilir bir kişi ya da vaktin sonuna doğru önce akşamı arkasından yatsıyı yine kılabilir. Fakat sabah namazının başı da sonu da belli olduğu için hiçbir namaza birleştirilemez. Akşam namazının başı, yani günün bitmesiyle olduğu için akşam namazı da ikindi namazıyla birleştirilemez. Sabah namazı da öğlen namazıyla birleştirilemez. Çünkü öğlen namazının başı da bellidir. Sabah namazının sonu da bellidir. Yani öğle ile ikindi, akşamla yatsı birleştirilebilir. Nitekim Muhammed Aleyhisselam veda haccında ibadet için toplaştıkları Arafat'ta öğle ile ikindiyi birleştirmiş ve tüm ümmetine göstermiştir. Oradan dönüşte de Müzdelife'de akşamla yatsıyı birleştirmiş ve tüm ümmetine göstermiştir.